Benim elimde şu an bir gözlük var.
Benim elimde de şu anda bir kulaklık var.
Kulaklığın kapağını aç.
Açıyorum.
Kulaklık olabilir şu anlık.
Benim gözlüğüm mü var?
Ben bilemem.
Benim gözlüğümse masaya vurma bir. <laughs> Tık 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 yapar mısın masaya?
<laughs> Kulaklığın silikon kısmına tırnağınla bir böyle bir şeyler yapar mısın? Hayır.
Bak silikon kısmını yapıyorum şu an.
İki kulaklığı birbirine değdirir misin böyle?
Kulaklıklar şu an içinde değil.
Niye?
Kutuyu <laughs> aldım sadece.
Sen öyle bir şey yapmazsın.
Evet.
Kulaklığı masaya vur.
Vuruyorum. Sert bir cisim olduğu için böyle oluyor. Tamam, gözlüğü masaya sürter misin? Bence o bir gözlük.
Senin elindeki kulaklık değil.
Emin misin?
Çok eminim.
Ne kadar eminsin?
Yüzde bir milyon eminim. Benim elimdeki gözlüktü.
Evet, senin elindeki gözlük.
Aşkım sen bunu masaya mı vurdun?
<laughs> Evet, kötü bir şey mi? Alırız, kaç para bu?
Vurduğu şeye bak. üç bin lira mal. Şu kadar şey.
Bu!